Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte kuvvet ve hareket ünitesi ile ilgili bir kavram haritasını çözmeye çalışacağız. Kavram haritasını yapmamın sebebi konuyla ilgili olan bütün kavramların bir arada bulunması ve bu kavramların birbirleriyle nasıl bağlantılı olduğunu görmek için arkadaşlar bu yöntemi seçtim. Şimdi öncelikle arkadaşlar kuvvet hareketin oluşmasında önemli bir faktör olduğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Kuvvetin birimini biz ne demiştik arkadaşlar? Newton demiştik ve kuvvetin vektörel bir nicelik olduğunu söylemiştik. Kuvveti arkadaşlar biz yaylı mekanizma ile çalışan arkadaşlar dinamometre ile ölçüyoruz arkadaşlar. Bakın ölçüm cihazını, birimini ve nelere etki yaptığını şu anda tekrar etmiş olduk. Peki kuvvet etkisiyle arkadaşlar neler değişebilir? Mesela hareketlinin yönünü değiştirebiliriz arkadaşlar. Hareketlinin yönünü değiştirebiliriz. Daha sonrasında bir cismin şeklini değiştirebiliriz. Ya da süratini değiştirebiliriz değil mi arkadaşlar? Daha fazla kuvvet uygularsak o kadar hızlanır diyebiliriz. Daha sonrasında kuvvetin çeşididir demiş arkadaşlar. Kuvvetin çeşidi ne olabilir? Ağırlık olabilir. Değil mi? Ağırlık bir kuvvet çeşididir. Dünyanın merkezine doğru bir yönü vardır değil mi arkadaşlar? Ağırlık nokta nokta ile aynı anlama gelmez demiş. Biz buraya kütle kavramını yazabiliriz. Çünkü neden? Kütle ile ağırlık aynı kavrama denk gelmiyorlardı. Kütle değişmeyen madde miktarını bize tanımlarken ağırlık kütleye etki eden yer çekimiydi değil mi arkadaşlar? Kütle bu yüzden bulunulan yere göre arkadaşlar ne olmaz? Değişmez. Yani kütle Ay'a da gitseniz aynıdır. Dünyanın farklı bölgelerine gitseniz de kütleniz değişmez deriz. Kütlenin birimini arkadaşlar kilogram ile gösteririz. Kilogram ile betimleriz ve kütlenin nasıl bir büyüklük olduğunu söyleriz arkadaşlar. Temel bir büyüklük olduğunu söyleriz değil mi? Kısa muzdaki temel büyüklüklerden birisi de kütleydi deriz. Daha sonrasında kütleye etki eden yer çekimi kuvvetinin ağırlık olduğunu zaten yazmıştık. Bakın buradan da iki farklı yoldan da arkadaşlar ağırlığa gidebiliyoruz. Ağırlığın birimi yine bir kuvvet çeşidi olduğu için arkadaşlar Newton'dur deriz. Ve ağırlık bulunan yere göre ne olur arkadaşlar? Değişebilir. Bu nasıl değişir? Örneğin biz ağırlığı neyle gösteriyorduk arkadaşlar? G ile değil mi? G'yi nasıl buluyorduk? Kütle çarpı ona etki eden yer çekimi ivmesiyle buluyorduk. Eğer yer çekimi ivmesi kütle sabit olduğu durumlarda Yer çekimi ivmesi artarsa ağırlık da ne olacak arkadaşlar? Artacaktı. Yani bulunulan yere göre, bulunduğu gezegene göre arkadaşlar ne olur? Değişir deriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte kuvvet ve hareket ünitesi ile ilgili bir kavram haritası çözdük. Umarım sizlere faydası olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.